Yorulmak bilmeyen Sayın Başkanım, şu ana kadar mahallemizde kreş, kitap evi, bugün de hanım evini hizmete sunmuştur. Hayırlı olsun.
Bu parkın düzenlenerek yenilenmesi ve hanım evi olarak açılmasından dolayı çok mutluyuz. Kadınlara her konuda destek olan, mahallelerimize kazandırdığı yaşam alanlarıyla yediden yetmişe herkesin dostu Efeler Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Atay'a çok teşekkür ederiz. Hanım evimiz hayırlı uğurlu olsun.
Siz yanımda olduğunuz sürece seçimden önce verdiğim bütün sözleri teker teker yerine getireceğim. Burası da söz verdiğim bir yerdi. Bunu gerçekleştirdim. Kadınlar hayatımızın en önemli ama en önemli varlıkları. Hani o sanatçı Neşet Ertaş'ın dediği gibi kadınlar insan, erkekler insanoğlu. En güzel laf bu, en güzel söz bu. O nedenle bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü hepinize kutlu olsun. Hepiniz birer emekçisiniz. Hepiniz birer çalışkan insanlarsınız. Hayatımızı güzelleştiriyorsunuz. Hayatımızı renklendiriyorsunuz. İyi ki varsınız. Sağ olun. Sizin için yaptım sevgili hanımlar, sizin için. Bu toplumun sizin mutluluğuna ihtiyacı var. Eğer siz mutlu olursanız her zaman söylediğim gibi inanın ki bu aile mutlu olur, mahalle mutlu olur, Efeler mutlu olur, Türkiye mutlu olur. Bu mutluluğumuzu, bu birlikteliğimizi hiç kimsenin bozmasına izin vermeyeceğimize inanıyorum ve bu Ata Mahallesi'ndeki bu hanım evinin herkese hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Ellerin içinde yürü Ali.
Başkanım buraya bakalım.